Emre P V P'den herkese merhaba arkadaşlar. Emre ben. Bugün sizlerle Camtasia Studio'yu nasıl kullanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ee, neden Minecraft videosu gelmeyecek? Çünkü internet yok. Gördüğünüz gibi böyle bir şey diyor. Bağlantı yok, çarpı var, proxy, proxy bilmem ne. Neyse ilk başta size e, webcam'i göstereceğim arkadaşlar. Videoya nasıl webcam ekleriz.
Uslu uslu video çekiyor.
Böyle aslında onu izlediniz zaten siz. Mesela kız ya. Ya da açma kız ya, kalsın olduğu gibi. Tamam. Ha. Şimdi e, ilk başta bir tane şey ekleyelim hemen. Intromuzu da ekleyelim. Ne olur ne olmaz. Ah, intro gel. <clears throat> İndi. Tamam. Başlatalım onu. Şöyle. Şurayı değiştiririm istesem de. Neyse değiştirmeyelim.
Emre videodan
Ee, şimdi facecam'i koyalım. Deneme facecam yazıyor burada. Siz de görmüşsünüzdür zaten. Bu böyle. Koyalım. Bakın.
Emre videodan
Evet arkadaşlar, merhaba sizlere şu an Ağustos işte deneme webcam.
Eee, neydi lan ismi? Ha şey, e, Master Rank oynuyoruz arkadaşlar.
Webcam ne lan? Neyse internetten ben şimdi bir tane çerçeve indireyim hemen. Ama atamıyorum ki. Neyse diyelim ki sıkıldınız. Buraya bir tane çerçeve koyabilirsiniz.
Emre videodan
Evet arkadaşlar. Neyse onu geçelim. Facecam'de böyle gördüğünüz gibi böyle koyabilirsiniz. Audio falan. Şu sesini kısalım hatta. Şimdi bir de izleyelim. Evet arkadaşlar, merhaba sizlere şu an işte deneme webcam. Webcam. Dikkatinizi çekerim. Tamam. Ee, şimdi bir tane şarkı ekleyelim. Şunları sil. Sildim. Siz isterseniz kalsın. Nerede? Nerede lan? Ha. Hangisini koyayım? Bu işini koy. Ama introya gelmesin. Hı, tamam. Oo. Daha var yani. Şunu koy. Allah'ım altı. Gel gel gel. Oha. Nerede lan? Five. İyi bu da yani. <laughs> Şöyle seslerini bunun, ben bunu genelde yedi yapıyorum. Bazen beş de yapabilirim. Eğer videonun sesi benim sesimi bastırıyorsa şunu böyle up up up, bunun sesini fulle.
Sesi yedi, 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 yo beş. Şöyle. beş, beş. Şunu da hemen beşe al. beş. Lan beş. Ha. Tamam, böyle yaptık. Ee, size hemen e, böyle yaptınız. Diyelim ki ya da Skywars, mesela benim videomu görmüşsünüzdür. Skywars kazanmıyor diye bir tane video yapmıştım. Ee, nasıl kestim? Hemen size kesimi de göstereyim. İlerlesin. Ben ilerletmek istemiyorum.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın.
Merhaba Minecraft'ta ee, ne neydi lan ismi? Ha şey, e, Master Rank oynuyoruz arkadaşlar.
Bahsedi şarkıyı duyuyorsunuzdur.
Ben ismini unuttum. Burada da
Neyse diyelim. Şimdi şu şarkıyı şuradan kes. Şunu da kes. Şimdi şu videoları keselim mesela. Ctrl Shift S. Bakın böyle. Ya da siz şöyle de yapabilirsiniz. Unuttum. <laughs> Evet. Unuttum. Ctrl Shift S. Dur şunu şöyle getireceğim. İstediğiniz yere buraya getirin. Ctrl Shift S yapın. Böyle. Şimdi şunları sil, sil. Başka neyi göstereyim? Şunu al.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Ee, daha açma, al. Ee, Facecam'de arkayı silmeyi göstereceğim ama ben onu yapamıyorum. Çünkü benim arkam şu an görüyorsunuzdur bayağı bir renkli böyle. Kitaplar, kitaplar, oyun, kardeşimin oyuncakları falan her şey var orada. Allah ne verdiyse. O yüzden olmuyor. Arkamda da başka duvar var aslında ama ben. Neyse. Ee, bakın şeyde de adam adam falan yapmıştım. Şöyle şuraya yakınlaştır. Şöyle şuraya yakınlaştır ve adam. Şöyle yap. Şöyle silah göstersin. Tamam. Bir iki saniye ilerisine al. Şöyle büyüt. Tamamdır. Bakın şimdi izleyin. Nereye? Şuraya la aa.
Ha şey, e, Master Rank oynuyoruz arkadaşlar. Ben ismini unuttum.
Ana ne oldu lan?
Burada D iki map'indeyiz. Ben SWAT oldum. Burada SWAT ve Bambus diye geçiyor. O yüzden SWAT.
Ne yaptım lan?
Öl la. Ha, öldürdüm, tamam.
Hı.
Altı altı sakin.
Düzeldi gördüğünüz gibi.
Ne altı? Öldürdüm.
İşte böyle bu da. Başka ne gösterebilirim?
What the fuck? Yürü başa başa yürü. Ee, başka ne ekleyebiliriz? Sa audio falan geç kabus library. Aa, intro yapmayı da göstereyim hemen arkadaşlar. İnternetten bir tane template buluyorsunuz. Ben karşıdan bir dakika oyunlara girdim. Çık kardeş. Her müziğe işte. Karşı ekranlar benim burada bir tane olacaktı. Hmm. Nerede lan? Çünkü yok değil. Falan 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 falan. Nerede lan? Yok. <laughs> Yok aynen yok. T C S. Ha, Camtasia. Hmm, yok aynen. Değil mi? Yok. Intro. Var. Yok aynen. Tamam. Yok o. Onu boş verin. Başka neyi gösterebilirim? Bir saniye hemen bakayım şuradan. İki dakika bekleyin azıcık ya. Ama işte ha. Şunu göstereyim hemen. Videonun sıkıcı başlamasını istemiyorsanız mesela böyle direkt dümdüz giriyorum böyle videoya. Ana. Ana. İttir. İttir. Oldu mu? Şunu başa. En başa koy. Onu en başa götürsene sen. Ha.
Evet, videodan herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi diyelim böyle direkt dümdüz başlamasını istemiyorsanız şöyle yapın. Ee, mor yazıyor burada. Ona tıklayın. Ee, şurada Transition, Transition <laughs> onun gibi bir şey var. Ona tıklayın. Ee, böyle açıldı. Mesela şimdi checkerboard olsun. Öylesine. Şunu add select media yapın arkadaşlar. Checkerboard oldu. Şimdi açın.
Evet, videodan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta eee ne neydi lan ismi?
Bakın. Şöyle ilerliyor ilerliyor.
Ha şey.
Şuraya sonlara gelsin.
Kılıç versene.
Bir dakika. Sonlara ekledim mi ki? Aynen sonda da var. İzleyin şimdi.
Benim abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.
Bakın. Oo, şarkıyı uzatmışım. Beleş şarkı dinlersiniz.
Aynen böyle gördünüz arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika. <laughs> Ha be, tamam. Sakin. dokuz dakika olmuş. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Şimdi Fraps'a geçelim istiyorsanız. Frap, ha, o deneme webcam. Fraps açılsın. Evet. Aç, ha. Şimdi Fraps'tan da e, buradan Windows Run Windows Start diye bir şey var. Eğer ona tıklarsanız e, Windows direkt Windows'unuz açıldığı gibi şey oluyor. Bilgisayarınızdan arka planda Fraps çalışıyor. Video çekme tuşuna bastığınız anda hemen video çekmeye başlıyor. Ben onu işaretlemiyorum genelde, oyun videoları çektiğim için bunu işaretliyorum. Ee, bir de şey var. Burada e, monitör monitör falan yazıyor. Bende o yok, neden yok bilmiyorum. Ona tıkladığınız zaman ekranın görüntüsünü çekiyor. Normalde Fraps'la çekecektim ama o bende olmadığı için bunu da şey e, çekmek zorundayım. Camtasia ile çekmek zorundayım. Şimdi F P S'e gelelim. Ben de bunların ikisi işaretli. Siz onları işaretlersiniz. Bir şey olmaz. Aa, altmış sekans diyor da ben genelde altmışta olduğu halde şey yapıyorum, böyle full çekebiliyorum. Benimki zaten full. İsterseniz indirdiğim yerin linkini veririm. Yorumlarda yazın linki istiyorsanız veririm. Ee, şu overlay corner F P S nerede yazıyor? Mesela şurada F, kaç F P S var? Burada kaç F P S oluyor? Şurada kaç F P S? Burada kaç F P S? A, aldığı değil yani. Mesela diyelim oyun oynuyorsunuz, altmış F P S sabit alıyorsunuz ya. O nerede gö-, nerede yazsın? Gerçi onlar videoda çıkmıyor ama e, neyse. Şimdi geçelim Movies kısmına. Şuradan şunları kapa. E, videoyu neyle başlatacaksınız? F dokuz, F on falan basıyorsunuz üstüne. Ben F dokuz yapıyorum onu genelde. Videoları kaç F P S sabit istiyorsanız full size, half size, full size yapmanızı tavsiye ederim. Ben altmış F P S'te çıkıyorum genelde. Burada da istediğiniz F P S yazın. Şununla şunu bilmiyorum. Ee, şunları da bilmiyorum. Aa, videoda bunu tıkladığınız zaman videonun izi çıksın, e, fare tıklama imlecin izi çıksın mı falan. Bunları geçin. Geçin onları. Ee, şu Sound Capture Videos. Ee, buna basarsanız eğer arkadaşlar sadece Windows'tan gelen sesleri alır. Buna basarsanız hem sizin sesinizi alır hem de Windows'tan gelen sesleri alır. Ben genelde bunu da açık tutarım ama bazen kapattığım olur. Eğer böyle videoda birden baskın yerseniz hemen Fraps'a gelip bunu kapatabilirsiniz. Oyunun sesini kaydetsin arkadan. Siz de şarkı falan ekleyin. Ee, Screenshot'ta pek kullanmıyorum ama bunu J P G yapın ya da P N G yapın. Direkt böyle F ona bastığınız zaman fotoğraf çekiyor. Şu an kaydettim, çektim mi acaba bilmiyorum. Burada da fotoğraflar var. Onları boş verin. Aa, çekmiş.
As ya. Yine oha. Tamam sen çık. Şunu şeyle açsan ya. Tarama değil, bekle. Ha. Bekle, photoscape açtım. <laughs> Bunlar da sanırım fotoğrafını çekmişim yanlışlıkla. Yükleniyor yükleniyor da ne zaman yükleyeceksin kardeş? <laughs> Yanlışlıkla fotoğrafını çekmişim onları. Onları boş verin siz. Kapa kapa. Açıl sen de açılacaksan sonra kapatacağım ha. Kapan kapan kardeş. Kapan kardeş. İşte. Ee, oto mesaj atmayı da göstereyim mi size? Aynen durun, oto mesaj atmayı da göstereyim Skype'ta. <laughs> Gelin. <laughs> Şuna tıklayın. Buraya mesajınızı yazın. Skype'tan direkt zaten mesajınızı otomatik olarak gönderecektir. Evet, şimdi siz zaten. Ee, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha dur, şunu söylemeden önce hemen size önce bir şey göstereceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ya da bir şey isteyeceğim. Dur şunu yenile yenile, çok güzel. Ee, arkadaşlar bu sorunun yani nasıl çözeceğini biliyorsanız lütfen söyleyin. Şöyle sorun gider falan tıklıyorum arkadaşlar ama pardon, sorunlar algılanıyor falan filan. Ha, çık bir hadi. Hadi kardeş. Allah. Evet. Windows bu aygıtın proxy ayarlarını otomatik olarak algılayamadı. Algı, ee, bu algılandı da sorun algılandı yani. Bunun neden olduğunu biliyorsanız veya nasıl çözüleceğini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, ben şimdi bu videoyu renderlayacağım. Şimdi kapıyı da tekrar açayım. Hayır. Aç aç. Ee, <laughs> bu arada isteyenler gelsin yani Counter oynayalım, şunu oynayalım, şunu oynayalım falan. Gelin oynayalım yani. İsteyenler gelsin, beraber oynayabiliriz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce <laughs> şunu bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Şu an benim internetim yok, görüyorsunuz. Ee, eğer videoları hani bu videoyu ben kampta aa renderlamayı göstermedim ya la.
<laughs> Dur neyse tamam sakin. Şimdi açılsın Camtasia. Ben size renderlamayı da göstereyim. iki dakikada yani. Zaten video on altı dakikacık bir şey. Ee, ben bu videoyu yedi yüz yirmi p renderlayacağım fakat e, şimdi şey olursa eğer e, tabletten yükleyeceğim için tabletten dört yüz seksen p yükle sanırım. Onun için çok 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 özür dilerim. Neyse şimdi Camtasia'ya girelim. Açıl kardeş. Açıldı. Tamam, açıldı. Close'da. Ee, hemen şuradan videomuzu seçelim. Ee, yok buradan değil de. Önce evet. Bu arada şurada resimler gördünüz ama o resimlerdeki hiçbiri ben değilim. Onu söyleyeyim. Şimdi video seçelim. Buraya tıkladım. Zaten şarkı falan ekleme gördünüz. Şarkıyı kendiniz ekleyebilirsiniz diye umuyorum. İnşallah anlamışsınızdır. Şuradan Produce and Share diyor. Ona tıklayın. Ee, ben renderlamayacağım şimdi. Buradan şey, buradan gösteriyor işte hangisini isterseniz renderlayın. yedi yüz yirmi p, bin seksen p, işte ne bileyim. Böyle yedi yüz yirmi ya da bin seksen p'de M P dörtte ilerlet. Ama renderlamıyor. M P dört hani dört yüz seksen p renderla, yedi yüz yirmi p, bin seksen p renderla. Bunları tıklarsanız da eğer e, YouTube'a yüklüyor, Google Drive yüklüyor, Screencast diye bir program, e, site varmış, onu yüklüyor. Buradan yedi yüz yirmi p ya da bin seksen p seçin. Ben genelde yedi yüz yirmi p renderliyorum. Buraya tıklayın. İleriye tıkladığınız anda videoyu renderlayacak. Ben şu an renderlamıyorum. Ama neyse bir göstereyim. Ha. Buradan da zaten seçin. Nereye seçeyim? Masa üstüne. Tamam, kaydet. Sonra bastığınız anda videoyu renderlıyor. Gördüğünüz gibi cancel diyeceğim ben. Son. Cancel. Evet. İptal. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorumu biliyorsanız da yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.